Merhabalar arkadaşlar. Bugün Akasya Durağı videosu çekiyorum. Bu arada benim Toca Life Laura kanalımda var. Ona da abone olmayı unutmayın. Neyse çok uzattım. Hadi videoya geçelim. Anne. Efendim Gülbin. Anne Sinan'ın e, gömle- montunu getirebilir misin? Yani ceketini getirebilir misin? Makineye atacağım da. Getiriyorum Gülbin. Hmm, şuna bir bakmak lazım. Anne ne yapıyorsun ya? Gülbin. İnsan bir kontrol etmemiz gerekiyor. Ne, yap, ne altlar yemiş diye. Anne ya kocam benim ne yapsın bana? Beni hiç aldatmaz benim kocam. Görürüz şimdi. Gülbin bu ne? O ne anne? Burada bir kıl var. Sinan! Aa, Gülbik beni çağırıyor. Hemen gidelim. Efendim Gülbik. Sinan bu saç, bu kıl ne? Gülbik senin kılındır. Sinan ben sarışın mıyım? Değil misin? Aslında yakışırmış sarışın olsaydım. Sinan bana sen bu kılı açıkla önce. Ne bu kıl? Ya Gülbik ya işte kaynanamındır. Saçmalama damat. Ben sarışın mıyım? Değil misin? Sinan. Çabuk git, çabuk git. Gülbik ne yapıyorsun? Çabuk git dedim sana. Çabuk. Anne görüyorsun değil mi? Beni nasıl aldattığını görüyorum Gülbik. Öf anne, hadi yürü kuaföre gidelim. Hı, tamam. Gel geçelim şuraya anne ya. Üf. Benim bir işim var. Madem Sinan sarı saçları seviyor, ben de o zaman sarı saçlı olurum. Hı. Anne hadi. Geldim geldim.
Merhaba kız Safiş'in, nereden geliyorsunuz böyle? Nereden geleceğiz? İşte alışverişten geliyoruz Şazment Hanım. Her zaman dışarıdasınız ya. Bir kere de evin içinde otursanıza. Aa, biz öyle gel, geziyoruz. E, Gülbin'im nerede? O geliyormuş şu anda. Nasıl bir sarıydı? Şu muydu? Böyle cırtlak bir sarı değildi. Şu muydu yoksa? Şu muydu yoksa? Hah, buydu buydu. Tamam bu. Gideyim şimdi yanlarına. Aa, saçımı yıkayayım. Yıkamayı unuttum. Saçımı da yıkayayım da. Gülbin hadi gel artık. Tamam anne geliyorum. Tamam tamam geliyorum. Aa! Anne uzaylı. Görürüm kızcağım. Tabii ki de uzaylı. Aa! Uzaylı var. Gülbin. Gülbin'i yemiş. Aa! Kaçalım anne, kaçalım mı? Kaçalım kaçalım Dilek. Osman'ımı da arayayım da bari. Haberi olsun. Aa! Ne oluyor ya? Ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Aa, uzaylı geliyor, çabuk geç, çabuk kaçalım. Durağa, durağa gidelim. Şazment Hanım gelin, durağa gidiyor, gidiyoruz. Aa! Ya ne oluyor ya? Allah Allah. Hmm. Ay. İpek burası ne kadar İpek ne güzel değil mi ya? Zaman ne çabuk geçiyor. Şu televizyonu açayım da biraz. Haberleri öğrenelim. Aa, televizyon niye açılmıyor? Allah Allah ya. Dur ben deneyeyim mi Nuri Baba? Tamam Selin'cim dene. Aa, gerçekten açılmıyor. Bir de ben deneyeyim. Allah Allah. Ne yapalım? Sonra deneriz açmayı yeniden. Zırr. Alo buyurun efendim, Akasya durağı. Var efendim. Adresi alayım. Hemen gönderiyorum efendim. Seyit. İn bakalım. Gül Sokak yirmi dört numara. Fırla. Hemen al.
Hı, ay. Ay ama ne güzel geçiyor ya zamanlarımız da. Yani burayı çok seviyorum. Ay ben de öyle. Hey özellikle sen varsın ya. Tek kız ben değilim Allah'tan. Aynen ben de iyi ki tek kız değilim. Haydi. Osman'ım. Damat. Ne oluyor ya? Bir dakika bir dakika ne oluyor? Osman uzaylı var. Uzaylı kadar taş düşsün sap, sap başına taş düşsün Safiye. Uzaylıya mı inanırsın ya? Uzaylı bari sen inan, bak babam inanmıyor. Uzaylı var diyorum. Dilek uzaylı mı? Nerede? Kuaförde, aynı kuaförde uzaylı var. Gülbin ablayı demiş. Damat nerede? Damat nerede? Daha Sinan gelmedi. Damat! Damat! Neredesin damat? Yok daha gelmedi Şaziment Hanım. Nasıl gelmez? Tırınananananana. Ne oldu ya? Damat. Uzaylı var diyorum sana. Sen niye yoksun hala? Ne, ne uzaylısı Nuri Baba ya? Bilmiyorum ki, anlamadım. Han, hanımlar yani uzaylı var diyorlar da. Ne uzaylısı? Gülübük nerede? Uzaylı Gülbin'i yedi. Uzaylı Gülbin'i yedi. Sinan kız hanım. Ne? Gülübük'ü yedi mi uzaylı? Gülübük, Gülübük gitti, Gülübük gitti, Gülübük. İnanır mısınız böyle uzaylıya falan be? Peh. Safiye, ama senin böyle dili kıtır kıtır keserim ha. Osman'ım doğru söylerim, doğru söylerim ya. Uzaylı var bak, inanmazsan Dile'ye sor. Dilek. Vallahi baba uzaylı var kuaförde, vallahi var. Uzaylıya mı inanırsınız be? Gülübük gitti Gülübük. Uzaylı benim Gülübük'ümü yedi. Zaten Gülübük'le tartışmış. Yani Gülübük beni evden kovmuştu. E doğru yapmıştı tabii. Sen aldat, herkesi aldatırsan böyle olur. Damat. Neyse. Nuri Agacığım ne olur koruyun bizi. Koruruz da ne uzaylısı, ne diyorsunuz ki siz yani, ben pek bir şey anlamadım.
Hı. Gitti artık. Durağa, git, durağa geldiğinizi biliyorum. Aa! Uzaylı. Ciddi ciddi uzaylı. Siz çekilin benim arkama. Ne oluyor? Hmm. Ne oluyor? Ne oluyor ya? Ne uzaylısı? Bir, bir tane taktınız uzaylı da uzaylı. Uzaylı da uzaylı. Uzaylı değilim ben, Gülbin'im. Ama Gülbin'i uzaylı yedi, sana nereden inanalım? Bak Nuri Baba. Sinan beni aldatmış bugün. Sarışın bir kadınla aldatmış. Ben de gittim saçlarımı sarıya boyadım. Bu kadar yani. Ha, olay bu mu yani? E tabi bu. Uzaylı falan yokmuş. Nereden de uydurdunuz uzaylıyı ya? Gülübük, bu hal ne Gülübük? Bu hal ne? E sen beni aldatırsan böyle olur Sinan. Tamam Gülübük. Bir dakika, hangi saç ya? Zaten tam saçını da bulamadım. O senin beni aldattığın kadınla. Hangi saç kılıymış? İşte senin saçına benzer. Ee, İpek, İpek'cim senin saçın gibi bir kıl. Peki benim saçım olabilir mi? Ne? Sinan, sen şimdi yani beni İpek'le mi aldatıyorsun? Hoppala, ne diyorsun? Gülbin abla ya. Benim, benim kocam var, ben evliyim. Gülübük ne diyorsun ya? Gülübük ne diyorsun ya? Olur mu Gülübük? Böyle o, yan yana oturduğumuz bir sıra gelmiştir. Yani ben şimdi yanlış mı anladım olayı? Evet Gülübük. O zaman ben seni affediyorum Sinan. Tamam Gülübük, yürü şu saçını düzeltiyoruz Gülübük. Tamam Sinancığım. Bizi de bekleyin. <laughs> Olaylar çok komik değil mi? Ay kriz geçireceğim şimdi, gülme krizi. Ay Gülbin ablayla saçını ne yapmış ya? Sarıya boyamış. <laughs> Bir de senle Sinan abi senle aldattığını sanıyor. Ay bir de o var değil mi? <laughs> Çok komik ama ya. Ay gülme krizi geçiriyorum şu an. Gel biz dışarı çıkalım.
Ne oluyor ya? Siz her şeyi kaçırdınız, boş verin. Aa, çok komik bir şey oldu da. Ay çok komik gülücü. Zaten gülüyorsun. Aa, doğru. Gülüyorum değil mi? Merhaba. Aa. Senin burada ne işin var? Aa, kuru İpek. Ne oluyor ya? Benim bunda bir derdim var da. Ne derdin olacak ya? Ne olur tamam. Teslim oluyorum. Barış ilan ediyorum. Ya da teslim oluyorum. Tamam, barış kabul edildi. Merhaba, ben Lia. Hmm, beni biliyorsun zaten, ben niye merhaba diyorum. <laughs> Mutlulukla, mutlulukla. Herkes çok mutlu. Mutlulukla sürüyor herkes. Her yer çok mutlu. Mutlulukla. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.